Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seçimin ilk istifası İyi Parti'den geldi, görevinden ayrıldı. İyi Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu, sosyal medya hesabından görevinden istifa ettiğini duyurdu. İyi Parti, Türkiye genelinde %9,74 oy alarak MHP'nin altında kaldı seçimlerde umduğunu bulamayan İyi Parti'de istifalar gelmeye başladı. İyi Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu, sosyal medya hesabından görevinden istifa ettiğini duyurdu. İstifasını, yöneticilerimizin ısrarı üzerine beklememi rica ettikleri için bugün açıklıyorum, diyerek duyuran Kadıoğlu, daha önce bir partiden iki kere il başkanlığı teklifi ve bir başka partiden kurucu üyelik teklifi almama rağmen partime sadakat sebebiyle hepsini elimin tersiyle ittim, dedi. Açıklamasının devamında Kadıoğlu, parti kuruluş aşamasında kendine verilen sözlerin yerine getirilmediğini dile getirdi.